Amca senin ne işin var mapushane köşelerinde? Suçun nedir?
Namuslu olma.
Ceza mı kesiyorlar bu memlekette namuslulara?
Onun gibi bir şey. Ben memurdum. Tüm arkadaşlar rüşvet yer, ben yemem. Yapmayın, etmeyin, ayıptır, günahtır dedim. Bir iftira attılar, benden kurtuldular.
Yüzde kırk.
Yüzde elli.
Kırk.
Elli.
Kırk.
Elli.
Peki. Bu arsayı mutlaka almam lazım ala. Ver paraları.
Hmm, dur daha bitmedi.
E daha ne istersin?
Dağ başındaki arsayı millete deniz kıyısı diye satacaksın. Başın derde girerse beni kim kurtaracak?
E söyle peki, ne yapayım?
Arsayı bana ipotek edeceksin.
Kabul be, ya batak ya çıkak.
On yıl evvel İstanbul'a gelen Çulsuz Ali'ye çok benziyorum.
O da kim?
Ben, ataksın, gözü peksin, sevdim seni. <laughs>
Şu yüzde elli faiz olmasa ben de seni severdim ya.
Ahmet Kul, Ali Kumlu, Adil Demir, Cemal Tetik, Hasan Mutlu.
Yine gelmedi Maho başefendi.
Sen ondan ümidi kes. Gelecek olsaydı beş aydır gelirdi.
Haklısın. Allah belanı vere Maho.
Yahu sen beni batırmak mı istiyorsun?
Ne oldu ki beyim?
E, tuğlaya o kadar para verilir mi?
Daha ucuzunu bulamadık. Piyasanın en ucuz mallarını kullanıyoruz beyim.
Lan ucuzun da ucuzu vardır. Bulun buluşturun. Efendim şöyle buyurun. E, şimdi daha inşaat bitmedi ama ben burayı dayadım döşedim. Bakın, şöyle buyurun. Benim ne de olsa müşteriye itimat vermek lazım.
Methatli'yi de çabucak kavradın mı ha?
Mahu değil, Mahmut. Bakın, Mahmut kentin küçük modelleri. Şöyle bakın.
<laughs> Seni gittikçe daha çok sevmeye başladım.
O halde yüzde otuzdan borç ver.
Yüzde kırk.
Çok yaşa kızım.
Ben de öpem.
Kızıma iyi bakasın Mahmut, artık sana emanettir.
Gözün arkada kalmasın Ali Bey.
Hmm, kayınbaba.
E, kayınbabacığım. Hazır bir aradayız, şu borç işini de görüşelim. Yüzde kırk fazla geldi.
Nikahta da mı iş be damat?